Tahrim suresinden ana başlıklar olarak neler öğrendiğimizi tekrar hatırlayalım. Zikrettiğimiz şeyleri farklı bir başlıkla yeniden zikredelim. Birinci nokta, Tahrim suresinden özet çıkarıyoruz. Birinci noktamız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ümmetin peygamberidir. Konuşması, oturması, tepkisi, her şeyi bizim için din niteliğindedir. Bu nedenle de helal olan bir şeyi harammış gibi yemeyip içmeyecek olsaydı, protesto edecek olsaydı, Allah da bunu düzeltmeseydi, ümmet için bu bir sorun olurdu. Öyle olmasın diye Allah, peygamberinin bu uygulamasını, böyle bir sözünü ayetle düzeltti. Burada peygamber olmak ve ulul azimden olmak ve onların da en başı olmak ve Allah'a en yakın insan olmak başka şey, ümmeti Muhammed'in başı olmak başka şeydir. Bundan bütün ümmet, ümmetin büyükleri, önünde duran liderleri, hocalar, hoca hanımlar ders çıkarmalıdırlar. Peygamber aleyhisselamın bile bir sözü ümmete meşakkat olmasın diye öyle olmaz, böyle olur. Faradallahu lekum tehillete eymanikum diye düzeltilmişti. Bundan herkes payı kadar kendisine ders çıkarmalıdır. İkinci özellik, yine bu ayetten, bu konudan anlıyoruz ki, söz insandan ağırdır. İnsan altmış seksen kilo geliyor olabilir. Söz altmış ton, altı milyon ton da gelebilir. Herkes ağzından çıkana dikkat edecek. Aksi takdirde bir söz bir servet götürttürebilir. Nitekim Aişe'nin, Hafsa'nın ağzından çıkan iki kadınımsı espri az kalsın o büyük serveti götürüyordu. Peygamber onları boşayacaktı az kalsın. Ders çıkarıyoruz biz. Az kalsın ellerindeki servet gidiyordu. İki kadınımsı espriden dolayı. Üç, Aile hayatı güven üzerine kuruludur. Eşler birbirlerine karşı güvenlidirler. Bu güvenin en önemli göstergelerinden biri, eşlerin birbirlerinin sırrına sahip olmalarıdır. Eşler birbirlerinin sırlarının bekçisidirler. Ne erkeğin ne de kadının yatak odasının ve ailevi sırların yayılmasındaki hatası hafifletilebilir bir hata değildir. Çok büyüktür, cinayettir. Bunu da bu sureden öğrenmiş oluyoruz. Dört, bir şeye haram veya helal demek kafadan aynı suçtur. Şarap helaldir demek nasıl suç ise, süt, bal, elma haramdır demek de o kadar büyük suçtur. Çünkü helali ve haramı Allah belirler. Kulları belirleyemez. Beş, ayetten çok net bir şekilde anlaşıldı ki, Rabbimiz kendisini üzen peygamberler, peygamberine, peygamberini üzen hanımlara, sen sizden daha iyilerini veririz bu peygambere. Hayran minkun, sizi boşarsa bu peygamber daha iyileri gelir dedikten sonra, o cümlenin içinde o iyi kelimesini açıklarken vasıflar sayıyor ama onların dul veya bekar olmalarını ayırmıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dul yerine bekarla evlenmeyi genç sahabiye tavsiye etmişti. Bir bekarla evlensen de oynaşırdınız bir arada deyivermişti. Çünkü insanlar bekar üzerinde, bekar kadın üzerinde yoğunlaşırlar. Kendisinin evliliklerinin tamamı neredeyse dul kadın üzerinden oldu. Ama erkek gözüyle bekar kadın daha değerlidir. Ayet hiç gizlenemeyecek bir şekilde kadın değerli olduktan sonra dulu da bekarı da iyidir deyiverdi. Sana biz dul veya bekar kadınlar buluruz, merak etme peygamber deyiverdi.
Aleyhissalatü vesselam. Evet, bakirelik, övgü ve iftihar vesilesidir. Ama net bir şekilde ayet dul kadını öne çıkardı. İnsanlar arayış içerisinde beğeni açısından onu tercih edebilirler ama yer olur, dul kadın huzur ve bereket kaynağı olur. Yer olur, bakirelik zevk açısından erkek için iyi olur ama dünya ve ahiretini harap eden bir değer olarak da karşısında durabilir. Bu ayet net bir şekilde bu tabloyu karşımıza koydu. Ve altıncı bu sureden aldığımız ders, kadınların kıskançlığı konusu. Kadın kadındır. Peygamber kadını da olsa kadındır. Kıskandı mı kıskanır, kıskanınca da yapmayacağı yoktur. İster Ayşe olsun, ister Hafsa olsun. Çünkü kıskançlık fıtridir. Fıtri olan bir şeyi reddedemezsin. Tırnağı olmayan kadın aramak gibi olur bu. Kıskançlığı olmayan kadın olamaz. Kıskançlığına imanını satmayan kadın olur. İman eder, kıskançlığı içine gömer, tavrını imandan yana koyar. Fark budur. Ve yedinci gerçek, kadınların sır tutması zor bir şey demek ki. Tutamaz diye bir şey yok. وَاِذَا سَرَّ النَّبِيُّ اِلَى بَعْضِ اَزْوَاجِ ayetinden bunu anladık. Kadının sır tutması zor. Çünkü kadın erkek gibi dünyaya açılmaz. Evinde durur. Yapacağı muhabbetler, konuşmalar, espriler sonunda bir sır açmaya götürür onu. Bu da gösteriyor ki kadının sır tutması onun cihadı sayılacak demek ki. Sekizinci konu çok önemli. Bu surenin inme nedeni Ayşe ve Hafsa anamızdır dedik. Ayşe ve Hafsa anamızın dokuzuncu, sekiz veya dokuzuncu yılda meydana gelen bu olayı karınlarının doyduğu zamana rastlamıştır. İlk senelerde kadınları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok daha itaatkar, çok daha hürmetkardılar. Sonra da öyleydiler. Ama Medine'ye para girdikten sonra, Ahzab suresinden de görüyoruz bunu, fetihler başladıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının üzerinde de hissedildi o rahatlık.
Bu Tahrim Sure-i Celilesinin haraminde yürürken biz, kocaları veya kendileri para bulduktan sonra, müreffeh bir hayata geçtikten sonra, kimlik değişikliğine uğrayan kadınlara da ders çıkıyor demektir. Köydeki fakir hayatıyla şehire gelip fabrikası olduktan sonra, iş yeri olduktan sonraki hayatı arasında iman ve şımarıklık açısındanki değişiklikleri bu sureden işaretle anlıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dokuzuncu e, çıkarımımız bu sureden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evi sıradan bir ev değil. Sıradan olur mu? Cebrail'in misafirhanesi evi. Ama aile ailedir. Peygamberin ailesi de aile kanunlarına tabidir. Bu olaylar peygamberin evinde olduktan sonra hayda hay ümmeti Muhammed'in herhangi bir mümininin evinde bunlar olağanüstü şeyler değildir. Temenni edip bizim evimizde de böyle belalar olsun diyecek halimiz yok. Ama olunca da gökler başımıza düştü zannetmenin gereği yoktur. Hayat budur, ev budur, aile böyledir. Onuncu mesele bu sureden, peygamberin üzülmesi, peygamberin bütün kadınlarını boşaması, Medine'nin kaosa dönüşmesi, karanlıkların Medine'ye çökmesi gibi büyük bir olaydan sonra bile Allah tövbeyi, cennet ayetlerini zikrediverdi. Bu da gösteriyor ki bu ümmette umut enerjidir. Bu gösteriyor ki ailemiz başta olmak üzere eğitim verdiğimiz yerlerde her yerde konu ne olursa olsun cenneti, tevbeyi, rahmeti unutmamak lazım. Ayşe'yi ve Hafsa'yı Allah-u Teala bu şekilde ikaz ettikte in tetuba ilallahi fakat sagat kulubukuma. Sizin kalbinizde bir sorun oldu zaten dedikten sonra bile tubu ilallahi tevbeten nasuha demişti. Tövbe kapısı hep açık, umudumuz hep var, hep önümüzden nurun fışkıracağı, sağımızdan ışık süzmelerinin geleceği cennet günlerinin hasretiyle yaşıyoruz. Suçumuz, kabahatimiz ne olursa olsun bu surede o bir kere daha çıktı. Ve on birinci mesele açık bir şekilde konuşulmamış olmasına rağmen sureden anlaşılıyor ki Talak yani boşama bir afettir. Ama bu afet herkes için afet olduğu halde kadın için en ağır yükü çeken bölümü oluşturur. Yani herkes afet olarak talaktan sıkıntı çeker. Ama asıl sıkıntı kadın tarafından çekilir. Bu sebeple talaka karşı tedbiri de en çok kadın almalıdır. Erkeğin de imtihanıdır talak. Ağzından çıkan bir cümle onu da aileyi de batıracak. Ama bu yükü, bu sıkıntıyı, bu ateşi daha çok kadın çekecek. Dolayısıyla kadın talakın tedbirlerini almalıdır. Ve on ikinci madde olarak bu mübarek sureden ailenin önemini, ailenin sorunsuz olmayacağını ve ailenin Allah'ın rahmetine umut kapısı olduğunu herkes bilmek gerekiyor demek ki. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün müminleri aileyi korumak üzere görevli kılmıştır. Bu görev ortada bir ağır yük olduğu içindir. Zevk için değildir. on üçüncü madde, Kur'an-ı Kerim'in geniş geniş anlattığı halde bir konuyu nasıl örneklendirerek bitirdiğini bütün eğitimciler ders yapmalıdırlar kendilerine. Nasıl olsa anlaşıldı bu konu ama dört tane de isim zikredip şöyle şöyle yapmışlardı diyor Allah. Eğitimde örneklendirmenin önemini gördük. Ve on dördüncü madde, ne zenginlik, ne soy, ne şöhret ahirette fayda etmez. Herkese yaptığı amelinin karşılığı vardır. Nuh'un karısı olmak kâr etmedi, Firavun'un karısı olmak zarar vermedi. Buradan gördük. Ve bir son maddemiz bu sureden, bu sureyi biz asiyeleşmek için, cihadımızın şeklini öğrenmek için öğrendik. Ama Allah'a davette, ümmeti Muhammed'in hocası, örneği, eğitimcisi olmakta örnek alacağımız bir boyutu daha var. Ümmetin önüne geçenler, başta aileleri olmak üzere bütün sıkıntılara hazır olmalıdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin en başı, ailesinden sıkıntısız bir hayat yaşayamadı.
Bu onun peşinden giden bütün davetçiler için, Allah'a çağıranlar için geçerli bir kuraldır.